İlk maçta biz kötü oynamadık.
1-0'dan sonra bir sahaya birileri girdi değil mi?
Kesinlikle. 1-0'a 1-0'dı.
Simovic'in bacağını köpek falan ısırdı.
70-72'ye kadar 1-0'dı. 72'de sahaya istenmeyen kişiler girip pankartlar açıldı. Yaklaşık bu 10-15 dakikalık bir süreçti. Bu 15 dakikalık süreçte bir soğuma oldu.
Oyunculara saldırdılar mı?
Yok, oyunculara saldırı yoktu. Sahanın ortasına
Anladım.
Onlar genelde girer pankart çıkarlar
girip.
Zaten iki gol o kaleye oldu.
yani.
Nasıl?
İki gol o kaleye oldu zaten.
Ama o sırada
Tabii.
Hayır işte.
köpekli polisler girdi.
Girdi.
Simovic'in tozu falan yırtıldı. Bir şeyler oldu yani.
Simovic biraz hasar gördü. O da bir gerçek.
Doğru.
Yani biz iyi oynuyorduk. Belki pozisyon çok yoktu ama Savaş'ın bir şutu falan vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Kaleci zor çelmişti. Biz o olaydan sonra kendimize gelemedik ve ardı ardına iki gol yedik. Yani istem dışı. Çok kalecinin de hatası vardı Simovic'in özellikle yediğimiz gollerde. Hatırlarsak keşke getirseydiniz. Ama biz soyunma odasına indiğimiz zaman, yani o mağlubiyetten sonra Sayın Denizli, Mustafa Denizli bize yapmış olduğu konuşma da çok önemliydi. Biz de sahanın içinden gelenler olarak, oynayanlar olarak...
Ha, 3-0'dan sonra orada da konuşuyor. Öyle mi? 3-0'dan sonra ki soyunma odası konuşmasından diyorsunuz.
Tabii.
Anladım.
3-0'dan sonra Neuchâtel maçının soyunma odasında, statta, yani bu takım elenmeyecek bir takım olmadığını, eleyebileceğimizi ve hatta o gün hepimiz 5 yaptık. Yani biz bunu gelip İstanbul'da da yapmadık.
Daha o gece orada.
Evet.
Anladım.
Kaldırın kafanızı dedi. Sizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Biz bunu İstanbul'da 5-0 yeneceğiz dedi. İnananlar benle gelsin dedi. Bu çok önemli bir konuşmaydı ve gerçekten o gün biz inandık. Çünkü kötü oynamadık. İyi oynadık ama o 15-20 dakikalık soğutma bizim maçtan düşmemize ve bu skoru onların bulmasına sebep oldu. Ki buraya geldiğimiz zaman pazar, cumartesi günü hiç unutmuyorum. Kahramanmaraş'a gittik. Maraş 1. ligdeydi ve biz o maç öncesi hazırlık babında kadroyu koyarak o maçta biz 0-0 berabere kaldık. Bilmem hatırlar mısınız? O maç çok önemli bir maçtı mesela ama hiçbir şey oynayamadık.
Evet.
Varlık dahi gösteremedik.
Aklınız fikriniz Neuchâtel'de miydi?
Bir o, bir ikincisi de sağ zımpara gibiydi.
Var değil mi öyle bir şey? Gerçek var. O zaman toprak saha değil miydi Kahramanmaraş?
Toprak sahaydı.
Tabii.
İnanamazsın. Sakatlık korkusu vardı. Düşenin yan tarafı tamamen gidiyordu.
Peki maçın taktik hazırlığı nasıldı? Yani Mustafa Denizli pazartesi itibaren şimdi Neuchâtel maçına hazırlanıyorsunuz.
Yani
Ne diyor?
tabii ne pazartesi, yani maç bitti İsviçre'deki.
Oradan başladı.
Oradan başladık. Biz her gün 5-5 diye bütün gazetelerde vardır varsa. Ve maç günü de çok güzel soyunma odasında konuşma.
Ama şimdi program başında dedi ki Denizli, Fatih Terim bunların çok böyle katkıları olmaz dedin. Şimdi Mustafa Denizli.
Ben demedim. Ben böyle bir şey demedim. Ben dedim Fatih Terim'in takıma katkısı %20, 25, 30'dur dedim.
Ben söylemiş olabilirim ama hayır. Bakın Tanju'nun söylediği maç dışı.
Fatih Terim için söylüyorum.
Hazırlanış, maçtan sonraki hazırlan.
Engin abi sahanın içinden bahsediyor.
Ben saha içerisinde bahsediyorum.
Ha, saha içine girdin futbolcu, bildiğini mi okur?
Abi 90, yani ondan bahsediyorum yani.
Yok yok, ağırlığı olan teknik adamlar onu hissettirirler maça.
Ama siz 5-0...
Olur mu? Saygı, sevgi, bakış.
O zaman Mourinho dünya... Bir dakika, Mourinho dünyanın en iyi antrenörü değil mi?
Şu anda öyle.
He, öyle değil mi?
Öyle öyle.
Çoğunlukla da maçı yanından... Niye şampiyon olamıyor?
Geçen sene oldu.
Hayır.
Ama her sene olacak diye bir şey yok ki.
Şimdi ben hayır anlatamıyorum.
Şu anda da Şampiyonlar Ligi'nde de çok iyi gidiyor.
Yani demek ki hani antrenörün saha içerisindeki taktik anlayışı, değiştirme, artısını eksisini, futbolcunun değiştirme eyvallah ama bu kadar çok önemli bir olay değil. Ben şunu söylüyorum. Pozisyona giren bir futbolcunun kaçırdığı golü veya kalecinin yapmış olduğu hatadan yenilen golünün artısı veya eksisini hocasının ne verebilir ki futbolcuya?
Veremez.
Onu söylüyorum yani.
Orada bir şey veremez. O bir gerçek ama.
Ya ben bakıyorum bağırıp çağırıyor, el kol kimsenin duyduğu yok.
Engin abi ama Engin abi.
Maçları lütfen televizyonda değil de statta seyrederken bir bakın. Kim duyuyor hocanın söylediğini?
Engin abi.
Abi şu
Engin abi.
Kim seyrediyor? Kimse duymuyor.
Neuchâtel maçında bir dönebilirsek tekrar.
Şimdi abi normal şekilde hazırlandık.
Maça nasıl hazırlandınız mesela siz?
Anormal değil. Mesela ben bilmiyorum maçı seyrederken de biraz evvel söyledim. Ayaklarım titriyordu mesela. Yani kendimi evet çok güçsüz hissediyordum.
Heyecanlı.
Yani Allah'ım diyordum, bir gol atsam yeter diyordum maça başlarken. Samimiyetle itiraf ediyorum.
Bir gol atayım diyordum.
Evet atsam yeter diyordum evet. Yani kendimi böyle çok heyecandan
Yani 5-0 yenmeyi düşünüyorsunuz, bir gol atayım yeter diyorsun.
evet maç anındaki düşüncemi söylüyorum.
Ama Tanju bir, Uğur bir, Erdal bir, böyle anlamda.
Ha yani böyle
Herkes bir gol istiyor.
Güzel bir şey.
ama kendi kendini sıkıyorsun.
İnanmak çok önemli tabii.
Tabii ama bir de abicim kolay maç değil.
Başarının en önemli.
Türkiye bunu bekliyor. Televizyon vermedi canlı yayın olarak ki statta olsun diye. Çok iyi hatırlıyorum. Yani oynadı.
Prekazi oynamadı galiba. Oynadı mı? Ha, oynadı.
Oynadı.
Oynamaz olur mu? Prekazi'nin
Gollerin pası.
Evet,
çok güzel ortası var
Asist mi ne var?
golün pasını verdi.
benim ayağımın. Yani o golü verirse
İkinci golü.
Evet.
üçüncü gol çok özel bir gol.
Büyük Metin uzun zaman sonra oynamamıştı o zaman.
Çok zor bir gol o. Bakar mesela onu mu gösteriyor? Mesela benim attığım bir gol var ayağımın dışıyla çok çok zor.
Ön direk koşusu.
Gole gelirken Prekazi'nin ortalayacağını biliyorum. O da benim oraya koşacağım hamle yapıyor. Ama öyle bir denge geldi ki direğin biraz dışına kaçtım. Dışına kaçınca ya dış vurmam lazım diyorum. Topa koşuyorum. Çünkü arkamdaki adam çok yakın mesafe.
Evet.
Tanju bir şey soracağım.
Bu değil.
Bu kadar gol attın, Avrupa gol kralı. Yurt dışını sen mi istemedin, seni mi istemediler?
Yo beni çok istediler. Udine istedi, beni Marsilya istedi, Hertha Berlin, Daum istedi ama ben korktum arkadaş, ne yalan söyleyeyim.
Niye gitmedin? Niye gitmedin? Neden?
Korktum o zamanki Türkiye ile bugünkü Türkiye bir mi hocam? O gün bir tane uçak gidiyordu bir yere. Bugün 10 tane uçak gidiyor her yere. Bugünkü iletişimle o günkü bakış bir değil
Sen
İnternet var, cep telefonu.
ki.
korktuysa o zaman biz intihar etseydik.
Korktum. Ben korktum açık söyleyeyim.
Hakikaten.
Yani hayır, sen o yıllara korktuysa ben o zaman intihar edeyim.
Vallahi korktum. Seni tebrik ediyorum. Bir şey demiyorum.
Ben
Daha 75'lerde gitmiş ya.
Hiç uçak yok.
79 yılında Almanya Hertha Berlin'e transfer olduğum zaman ülkede 3 senede bir çıkış yurt dışı vardı.
Evet.
3 senede bir.
Öyle bir şey vardı değil mi?
Normal bir vatandaşsın, 3 senede bir çıkışı var. Top oynuyorsun, vize alıyorsun.
Herkes bütün takım arkadaşların geçiyor, sen orada kalıyorsun. Otobüs seni bekliyor, bir kere bekliyor, ikincisi de yürüyüp gitti, haydi.
Kabul ediyorum Engin abi.
Yani zorluklar içerisinde, onun için.
Ben korktum, ne yalan söyleyeyim.
Peki pişman oldun mu sonra?
İtiraftır ama şunu. Pişman oldum tabii canım. Olmaz mı, Avrupa'ya gitmek lazım.
Oldun değil mi?
Doğrusu da bu. Keşke gitseydim diyorum ama netice olarak
Evet.
Ama şimdi ülkemiz Avrupa'dan daha iyi.
oradaki
Hem maddi hem manevi her konudan.
maddi olarak çok daha iyi.
Her konuda var, lüksü de var,
Baksana demin.
Hayır, tabii hayır hayır.
her şey var. O zamanlar yoktu.
Transfer ücretlerini görmüyor musun? Bu kadar.
Tabii canım.
Baksana 5 milyon euro alırım diyor şimdi diyor.
E doğru.
Aşağı alır mıyım? Niye alacağım abicim? 30 tane gol atacağım ben.
Bak şimdi ben sana söyleyeyim. Şimdi seyrederken, Tanju'yu seyrederken şöyle aklıma geldi.
25 tane gol atacağım.
Yani Sayda iyi golcü.
Tabii canım.
Yani bir kere Tanju'nun attığı, yok Tanju'nun attığı golle hayır.
Şüphem mi vardı yani?
Şimdi herkes her golcüye golcü der de ben her golcüye golcü demeyenlerdenim.
Evet.
Yani ayağın üstünle vuran adam çatala vuruyor.
Futbolun içinden olduğu için, oynadığın için tabii.
Çok güzel. Yok bir şans golü.
Yok, o bilerek atılan gol değildir.
O şans golü. Şimdi Tanju'nun iç ve dış plaseleri bilerek atıyor.
Şans golüdür.
İç plase her zaman.
Kafa özellikle abi.
Yani kafa golleri.
Bunlar çok
Şimdi ben bakıyorum Tanju, Hakan Şükür, Cemil Turan.
Evet. İsimler çok doğru isimler.
Yani benim dönemimde. Şu üç tane futbolcu dışında bana göre şu ana kadar biraz en son yıllarda Burak daha yeni yeni o da ben değil yani 2 senede
Evet.
Son 2 senedir, 3 senedir.
değil. Yani son 2 senede.
3 senedir. İyi goller atıyor.
Onun dışında Türkiye'de golcü var mı?
Yo, Tanju'nun döneminde golcüler iyiydi abi. Feyyaz iyi golcüydü.
Hayır, onun dışında Türkiye'de golcü var mı?
Feyyaz vardı.
Aykut Kocaman çok iyi golcüydü.
Aykut vardı.
Evet.
Aynen katılıyorum.
Ali Gültiken vardı.
Ondan sonra
Ali Gültiken vardı bizim.
Metin vardı.
Metin golcü değildi.
Kemal Yıldırım iyi golcüydü. Kemal Yıldırım iyi golcüydü.
Feyyaz vardı.
Hiç büyük takımda oynamamasına rağmen iyi golcüydü Kemal Yıldırım.
Feyyaz. Bir Malatya'da oynayan vardı.
Oktay.
Feyz...
Oktay
Oktay vardı.
Oktay abi.
onlar iyi golcülerdi.
Oktay, evet bizim.
Sizin döneminizde çok iyi golcüler vardı.
Tabii Oktay Derelioğlu. Evet.
Evet.
Ama golcüler hani iyi futbolcu falan değil de.
Bir reklam arasına daha gideceğiz. Sonra dönüşte noktayı koyacağız. Evet.